Dostlar canlı yayındayım bu arada, hoş geldiniz.
Abi.
Makina, evet. A- çıkarmadan önce aklında fiyat var mı?
Abi fiyat, ya ben biraz sahiplerine falan da baktım, piyasaya baktım.
Tabii ki de bakacaksın. Aynen, evet.
Ya böyle on bire veren de var, yediye veren de var, yedi bine veren de var.
on bin. Okey, yedi, on bir, yedi. Tamam, güzel. Ha, evet.
İşte ben böyle altı altı buçuk gibi düşündüm.
altı, altı buçuk.
Gibi düşündüm.
altı, altı buçuk. Tamam, daha bir dakika görmedim. Mesela beş teklif etsem ne yapardın? Hayır mı derdin direkt? Yoksa bir düşünür müydün?
Direkt demezdim, hayır.
Ha.
Düşünürüm.
Bir düşünürsün.
Düşünürüm.
Tamam, kaç kolun var?
iki. Ama birinde hafif şey problemi var.
İki kol var. Tamam.
Draft problemi var hafif.
Ha, ha, ha.
O kadar.
Okey, tamam, okey.
Eskiler biraz o kadar.
Peki, Game of Play Edition hiç tamir görmemiş. Arkaya vida kısmını birazcık zorlamışsın ama o, sorun yok orada. Orada hiçbir şey yok. Sadece bastırmışsın.
Bir de üç tane oyun var.
İki tane, üç tane oyun, iki tane güzel kol.
Şey şu bir tık bozuk. Onun problem var.
Anladım. Şu etiketi çıkartmışsın, yukarı koymuşsun hocam. Neden?
O şey de işte, o bozuktu ya, onu anlamam için.
Kollar orijinal. PlayStation beş mi aldın yoksa alacak mısın?
Yo almadım yo hiç yok.
Bırakıyorsun konsolu.
Aynen.
Oyun oynamayacaksın artık.
Bayağıdır kullanmıyorum zaten.
Üniversite hazırlanacak.
Üniversite hazırlanacak. Eğitim daha önemli. Eğitim daha önemli tabii. Şunlara da bakayım ben. Ben sana bir teklif yapayım. Okey dersin veya biraz düşünürsün. Anla, anlaştık, tamam, okey. Sen en son ne demiştin? Altı buçuk mu demiştin?
Altı buçuk altı demiş.
Altı buçuk altı demiştin. Beş desem olmuyor zaten. Pazarlık yapıyorum. Bu arada sohbet ediyorsun. Yani baskı hissetmiyorsun değil mi? Baba var zaten. Baba, baba var zaten abi, ne kadar yapabilirsin? <laughs> Baba, baba diyecek hop tamam filan diyecek zaten. <laughs> Estağfurullah.
Ben şu an şeyim, e, izliyorum sadece.
Ya eyvallah eyvallah. Tamam. Peki ben her şey çalışsa kol ufak efendim.
Kararı siz ikiniz vereceksiniz Özgür ilerlerinizde.
Ha estağfurullah. E, e, şu ufak arıza okey. Onu da kabul ederim. Ufak tefek şeyleri vardır. Eğer H D M I'de sorun yoksa bunu test edeceğiz.
Tamamdır.
Ee, mekanikte sorun yoksa makinede en fazla beş dakika deneyeceğim. Her şey okeyse altı bin okey miyiz?
Okey.
Okey miyiz?
Okey.
Tamam, o zaman altı bin anlaştık.